Merhaba, bugün WWE Extreme Rules 2015 hakkındaki düşüncelerimi söyleyeceğim. Daha olmadı ama daha önce böyle bir şey yapmıştım. Tek farkı WrestleMania bittikten sonra düşüncelerimi söylemiştim. Burada şimdi pay-per-view olmadan önceki düşüncelerimi söyleyeceğim. Ve sonrasındaki düşüncelerimi de salı günü yapacağım canlı yayında söylerim herhalde. Büyük ihtimalle soran bol bol olacak çünkü. Evet, pazar günündeyiz bu videoyu attığımda. O yüzden hani bir gün sonra büyük ihtimalle zaten bütün sonuçları öğrenmiş olacaksınız. Ben şu an dediğim gibi pek bir şey bilmiyorum. Okey, bakalım önce bir maç kartına bakalım. Extreme Rules genelde çok sıkıcı bir pay-per-view oluyor yani. Yıllardan beri de öyle. Arada bir güzel maçlar olsa da genelde hani hep böyle boş ve sıkıcı geçiyor. En son hatırladığım o Extreme Rules'da da olmayabilir ama hani The Shield'ın ilk maçı vardı ya. Ryback, Daniel Bryan, Kane'le o maç çok iyiydi. Ama onun dışında Extreme Rules'dan hatırladığım hiçbir şey yok. WrestleMania'dan sonraki pay-per-view oluyor ve genelde çok sıkıcı oluyor. En azından son yıllarda Chicago'da yapıyorlar Extreme Rules'u. O yüzden izleyiciler biraz daha renk katacaktır eminim ama yine klasik Extreme Rules olacak. Çok böyle büyük şeyler olmayacak. İlk maçımız pre-show'da. <laughs> Neden pre-show'da ben de bilmiyorum. Tag Team şampiyonluğu için The New Day vs. Tyson Kidd ve Cesaro. Cesaro büyük ihtimalle şeydi hani Tag Team şampiyonları Tyson Kidd ve Cesaro değil mi? Hiç takip etmiyorum Tag Team'de ne oluyor ne ediliyor. Normalde böyle büyük programını takip etmiyorum. Sadece NXT'ye bakıyorum. Ciddiyim. O yüzden pek böyle hani WWE şampiyonluğu dışında diğer şampiyonluklar hakkında pek bir bilgim yok. Hani ne oluyor ne bitiyor diye. Neyse. Pre-show'da olması bir kere çok saçma. Ne kadar gereksiz yaptıklarını gösteriyor bu kemerleri. Bence tabii ki de pre-show'da değil. Normal card'da olması lazımdı ki pre-show'da kim yenecek? Büyük ihtimalle Tyson Kidd ve Cesaro çünkü kaybetmeleri için bir neden yok. The New Day kaybedebilir. Zaten çok sevilmiyor. Ama şimdi hani heel turn yapıyorlar ya, biraz daha izlenebilir bir şey aldılar, hal aldılar. Ondan önce çünkü face'tiler ve kimse sevmiyordu onları ve hak veriyordum çünkü sevmeyenlere. Adamlar gayet sıkıcıydı. Sırf üçü de zenci diye yapacak bir şey de bulamamış tabii de bir takıma sokmuşlardı onu. Şimdi biraz daha hani bir amaçları var. Bir de hani karakterleri de ilginç böyle. Belki bir yere giderler. Tabii ki de şampiyon olabilirler hani ama hani nasıl diyeyim. <laughs> Eğer hani Tag Team Division'ı bildiğiniz böyle bomboş kalırsa, başka tag team kalmazsa şampiyon olacak. Büyük ihtimalle şampiyon olurlar ama onun dışında kazanacaklarını sanmıyorum. Yani kazanırlarsa da tag team konusundaki şu kadarcık kalan umudum da gidecek. Çünkü dediğim gibi tag team batırdılar WWE'deki tag teamleri. Ya da batırmadılar da doğru düzgün tag team yok. Hani Ascension geldi zaten, ona ne yaptıklarını biliyoruz. Adamlar geldiği yere geri gitse daha iyi durumda olurlar şimdi. Çünkü o kadar çok ezildiler ki geri geleceklerini sanmıyorum o kadar ezilmekten. Bugün de biraz yorgunum. Dün Akşam kaydediyordum da nedense aşırı enerjiktim ya. Ama saat 3 olduğunu unutmuşum, evdeki herkesi uyandırıyordum neredeyse. O yüzden bugün yeniden kaydetmek zorunda kaldım. Bugün de dediğim gibi nedense o kadar enerjim yok, o yüzden umarım o kadar büyük bir problem olmamıştır. Nedense çoğu kişi umurunda olmayacağını biliyorum enerjim olup olmadığını. Hatta çoğunuz fark etmeyeceksiniz bile ama ben ne bileyim böyle video çekerken hep beni şey yaptırıyor, sinirimi bozuyor. Aklımın bir köşesinde duruyor ama neyse. İkinci maçımıza geçelim. Dean Ambrose, Luke Harper, Chicago Street Fight. Ne fark eder bilmiyorum. WWE bunu hep yapıyor ya. Hani oy verin diyorlar ya. 3 tane maç seçeneği vereceğiz size. Siz de telefondan hemen WWE app'ini indirip oy verin. Maçlar şu: Chicago Street Fight, No Disqualification, bir de ne var? Extreme Rules. Buradaki olay ne anlatayım size. O 3 maç tipinde de her şey aynı yani. Hiçbir değişiklik yok. O 3 maç tipini veriyorlar. Ha, size oy veriyoruz. Hani oy verme şansı yapıyoruz falan. Gayet saçma. Cyber Sunday diye bir pay-per-view vardı. Belki bilenleriniz, hatırlayanlarınız vardır. 2007'de mi ne? Bir kere yapılmış bir pay-per-view'ydu ve bir daha yapılmadı. Pay-per-view'in konsepti şuydu. Siz maçları hani izleyiciler belirliyordu. O yüzden WWE Main Event'te başka bir maç olacağını sandı ama izleyiciler çok farklı bir maç yaptılar. Hani şu maç olsun dediler. O yüzden hani maç da o kadar iyi olmadı çünkü kimse o maçı beklemiyordu. Doğaçlama yapmak zorunda kaldılar. Abi hatırladığım kadarıyla, söylenenlerden de benim duyabildiğim kadarıyla çok <laughs> güzel de bir pay-per-view değildi o. Ama bence böyle oy yaptırma şey yapacaklarsa bence direkt hiç oy verdirmesinler, daha mantıklı abi. Neyse. Naomi vs. Nikki Bella var. Tabii ki de geçeceğim bunu. Hatta Extreme Rules'u büyük ihtimalle izlemem ben. Özetine bakarım. Olur biter. Çünkü dediğim gibi özel bir şey bekleyemiyorum bundan. Ve büyük ihtimalle de WWE beni şaşırtmayacak. Nikki Bella, Naomi Divas Championship derken bayağı konuyu açıldım ve Dean Ambrose, Luke Harper hakkında konuşmayı unuttum. Bana sorarsanız Dean Ambrose'un yenmesi gerekiyor. Çünkü en son ne zaman Dean Ambrose adam gibi büyük bir yeni şey pay-per-view'de yendi ki? Seth Rollins'la bir maçını bile yenemedi sanırım adam gibi pay-per-view'de. Bray Wyatt'la da yenemedi. Luke Harper da yani yenmesi gereken bir adam da Dean Ambrose'un durumu şu an Luke Harper'a göre çok daha mühim. Bence Dean Ambrose hala hani kurtarılabilir ve kaybederse yavaş yavaş artık fanlar bırakabilir Dean Ambrose'u. Baştan ben Dean Ambrose'u Seth Rollins'ın üzerine tercih ediyordum da sonra Seth Rollins bayağı bir iyi olmaya başladı. Hem maçları daha iyi Dean Ambrose'dan. Yani promolar o kadar iyi olmasa da hani yaptığı şeyler şu an Dean Ambrose'a göre daha iyi. Ya nasıl diyeyim, Brock Lesnar gitsin, ne bileyim Şöyle eskiler gitsin yani, yenilere yer açılsın. Dean Ambrose bir şekilde araya girip yine hak ettiği yere gelir diye düşünüyorum. Ama evet, bunu Dean Ambrose yener. Güzel bir maç olur, böyle çok çılgın şeyler yaparlar da. Yine de bilmiyorum. Benim ilgimi çekmiyor kısacası. Naomi vs. Nikki Bella, kimin yendiği umurumda değil. Her kimse yensin abi. Çünkü AJ Lee şey yapıyordu. Divas Division tek başına tutuyordu. Paige geldi. Şey diyemedik hani, oh tamam Divas Division kurtuldu falan diyemedik. Çünkü gelir gelmez Paige'i de ezdiler, böyle Ascension'a yaptıkları gibi yaptılar. NXT'deki gimmick'i biraz daha farklıydı Paige'in, hatta çok daha farklıydı. WWE Raw'a geldiğinde işler çok değişti. Yani AJ Lee gitti zaten, istifa etti. Divas Division'da ne yapacaklar bilmiyorum, pek de umurumda değil. Daniel Bryan vs. Bad News Barrett var. Bunu yanlış hatırlamıyorsam Battleground'a kadar yok Daniel Bryan çünkü sakatlandı. Bundan emin değilim ama sakatlandığı için bu maçı varsaymıyorum. Yani yok varsayıyorum daha doğrusu. Bu maç kartı biraz daha eskiden geriden geliyor olabilir. Sakatlandığı için sakatlığı hakkında konuşacağım. <laughs> Daniel Bryan da ne yapıyor bilmiyorum da yani. Sabir midir nedir? Her şampiyonluk kazandığında adam sakatlanıyor. Battleground'a kadar yok. Daha uzun süreye de gitmiş olabilirdi. Eğer öyle olsaydı yine Intercontinental şampiyonluğunu da işte Daniel Bryan'dan almaları gerekecekti. Sanırım öyle bir şey olmayacak çünkü Battleground o kadar uzakta değil. Ama öyle bir şey olursa Daniel Bryan ne yapacak bilmiyorum. Açıkçası ben Daniel Bryan'ı herkesin sevdiği kadar sevmiyorum. Adamı abartıyorlar. Tamam, güzel bir güreşçi olabilir de. Daniel Bryan'dan daha fazla hani main event'te görmek istediğim insanlar var. Ama yani bu ondan nefret ettiğim anlamına gelmez. Bence de hak ettiğini almalıydı Daniel Bryan ama olmadı işte, WWE'deyiz. Ve Vince ölünce, Triple H başına geçince, daha önceki videolarda da dediğim gibi işler düzelir. John Cena vs. Rusev. Amerikan şeyi değil, zinciri değil. Rus, o espriyi bir daha yapıyoruz bir saniye. İsviçre zinciri değil. Türkiye zinciri değil. Amerikan zinciri değil. Restoran zinciri değil. Rus zinciri. Adamlar özel olarak Rusya'dan zincir getirtiyorlar bu maç için. Anlamadım abi. Rusev yine This is Basic Thuganomics diye ile geziyor böyle. John Cena'nın eski giyimini çalıyor. Bir tanktan çıktı, şimdi John Cena'nın eski giyimini çalıyor. Ben Rusev'in ne yaptığını bilmiyorum. Çok saçma bir maç gibi gözüküyor stipulation'ı. Kuralları yani. Hiç ilgimi çekmedi. Hatta gördükten sonra hani maçı az da olsa izlemek istiyordum. Şimdi hani uzak dur benden lanet olası yaratık. Ateşle öldürün şunu. Bilmiyorum. Hiç ilgimi çekmiyor bu maç ama şey LOL Cena wins. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Cena yenecek bunu. Rusev yenerse gayet şok olurum. Sıkıcı bir maç bana göre. Bu bütün pay-per-view sıkıcı bana göre. <sighs> Bir sıkıcı maçtan daha kötüsüne geçiyoruz. Dolph Ziggler vs. Sheamus Kiss Me Arse.
Sheamus yeni çok güzel bir tema şarkısıyla geldi. Çok badass'tı ama kimse ciddiye almıyor. Çünkü her hafta Raw'a falan çıktığında adamlara "You look stupid" yapıyor Sheamus'a. Heel turn yaptı ama kimse ciddiye almıyor. Dolph Ziggler da büyük ihtimalle bu maçı kaybederse, Survivor Series'de hani biraz hız kazanmıştı, beğeniliyordu da. Yani bu maçı kaybederse o kazandığı hızda gidecek. Umurumda, yani hiç umurumda değil bir maç ya. Bu pay-per-view izlemem için her şeyi yapmaya çalışıyorlar galiba. Normal maç olsa daha çok ilgimi çekerdi. Herhalde Dolph Ziggler'ı yenecektir kaybederse çünkü ne yapıyor WWE bilmiyorum. <laughs> Abi SmackDown'da özetini izliyordum da Sheamus böyle Allah kıçını açıp duruyor, böyle şaplak atıyor kıçını. Ne yapayım yani? Yani fuck this shit diyorum, başka bir şey demiyorum. WWE yine sarhoş olmuş. Sonra Roman Reigns vs. Big Show var. Roman Reigns'i daha fazla hani insanların arkasına geçirmeye çalışıyorlar, sevdirmeye çalışıyorlar. Çünkü eğer öyle bir şeye ihtiyaçları olmasaydı Roman Reigns vs. Daniel Bryan olabilirdi ya da Dolph Ziggler olabilirdi. Adrian Neville olabilirdi. Ama Roman Reigns vs. Big Show. Last Man Standing. Kim yenecek? Bir düşünelim hani. Bunu düşünmek için beyninizin olmasına bile gerek yok. Sadece güreş hakkında birkaç şey bilseniz Roman Reigns'in yenebileceğinizi biliyorsunuzdur. Big Show'un tek yenme şansı var, o da kirli bir bitiriş yaparlarsa, ne bileyim Kane gelirse falan. Büyük ihtimalle bakın şimdi birkaç ay boyunca Big Show'la uğraşacak. Ondan sonra Kane'le uğraşacak ki insanlar hani sevsin onu. Ondan sonra Money in the Bank falan gelecek. Money in the Bank'i yener belki. Ya da Royal Rumble'ı bekle, bir daha Royal Rumble'ı yenerse. Bilmiyorum insanlar ne yapar. Money in the Bank'i falan yener herhalde. Ki Money in the Bank'i de eskisi kadar sevmiyorum. Ki şöyle bir şey de var. Şimdi kemerler birleştirildi ya, doğru, bak onu unutmuşum. O zaman pardon, nasıl söylediğim şeyi geri alıyorum. Çünkü eskiden sevmiyordum çünkü hani iki kişide de Money in the Bank oluyordu. Money in the Bank'in bence bir tane olması gerekiyordu ama o problem çözüldü galiba çünkü bir tane kemer var artık. Neyse. Önemli değil. Son olarak da Randy Orton vs. Seth Rollins RKO banlanmış. Steel Cage WWE World Heavyweight Şampiyonluğu için. Bu maçtan çok emin değilim ama Seth Rollins'in kaybedeceğini düşünmüyorum ben, bana sorarsanız. Yeni bir şey de eklendi. Kane hani kapıyı tutan o olacak, hani kimse çıkmasın diye falan. Kane şey yapıyor hani, ooo ben Seth Rollins'ı öldüreceğim falan ama benim düşündüğüm şu olacak. Randy Orton kaçacak falan. Seth Rollins'a vuracakmış gibi olacak. Sonra gelecek, Randy Orton'u vuracak. Ringin içi tutacak ve Seth Rollins kaçacak. Yani Kane'e face turn yaptırmaya çalışıyorlar yani, öyle gösteriyorlar ya. Heel turn kalacak bence face. Kane. Ve Seth Rollins da böyle kaçacak. Bu sayede Randy Orton'u da korumuş olacaklar. Seth Rollins da korumuş olacaklar. Kane'le ne yapacaklar bilmiyorum. Big Show ve Kane'e Başkan istifa. Bilmiyorum artık ne zaman istifa edecekler abi. Yani bırakacaklar güreşmeyi. Ama bence artık zamanları geldi. Özetleyecek olursak Cesaro Tyson Kidd alacak ilk maçı. Dean Ambrose Luke Harper maçında Dean Ambrose yenecek. Naomi Nikki Bella'nın kim hani umurumda olmadığını söylemiştim de büyük ihtimalle Naomi yener herhalde ya. Ya da Nikki Bella ve Brie Bella saçma sapan biz ikiziz falan diye saçmalayıp kirli bir şekilde yenerler. Bu maçı umurumda olmadığı için kimin yeneceğini tahmin edemiyorum. Daniel Bryan vs. Bad News Barrett card'da yok artık. Büyük ihtimalle yerine çok saçma bir maç olacak. John Cena vs. Rusev. John Cena yenecek eğer Rusev kirli bir şekilde yenmezse. Dolph Ziggler vs. Sheamus. Dolph Ziggler yenecek. Roman Reigns vs. Big Show. Yine söylediğim gibi Roman Reigns kirli bir şekilde nasıl diyeyim? Roman Reigns'in tek kaybetme şansı kirli bir şekilde hani başka birisi falan Roman Reigns'i öldürürse öyle kaybedecek. Onun dışında eğer öyle bir şey olmazsa Roman Reigns bu maçı %200 yeniyor. Randy Orton vs. Seth Rollins'i de dediğim gibi Kane hani ben face turn yapacağım falan deyip sonra heel turn yapıp Randy Orton'u cage'in içinde tutacak. Seth Rollins da bu şekilde yenecek diye düşünüyorum. Göreceğiz artık hangileri doğru hangileri yanlış. Bunun dediğim gibi devam videosunu yapmayacağım. WWE 2K15 yayını yapıyorum salı günü. Saat 8-8.30 arasında başlayacağım. Artık oynayabildiğim kadar oynarım. Orada büyük ihtimalle zaten yorumlarda sürekli soracaksınız bana Extreme Rules hakkında ne düşünüyordun Kerem abi diye. Orada sorularınızı cevaplayacağım. Ama siz bana sormadan önce ben size soruyorum. Siz ne düşünüyorsunuz Extreme Rules hakkında? Yorumlarınızı altta koyabilirsiniz. Okuyacağım. Hepsini cevaplamayacağım bu arada çünkü yarım yılımı alıyor onlar. Biraz da üşengeç biri olduğumdan benim yapımda var öyle maalesef. Cevaplayacağımı söyleyemem ama kesinlikle yorumlarınıza bakmaya çalışacağım. WWE 2K15'e bakalım yeni <laughs> resim getirtebilecek miyim? Yep, yine Big Show resmi geldi. <laughs> Neyse, nelerle uğraşıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Daha fazla videomu görmek istiyorsanız da ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hoşça kalın.